Ne yapalım Şeyma?
Yani
Soralım mı soruyu?
soralım Kenan Bey <laughs> başlamışken.
Ama <laughs> bu bir ilk biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum.
Yani neredeyse 2 yıla yakın ben bu yarışmayı sunuyorum ama ilk defa büyük ödülü, yani 1 milyon liralık ödülün sorusunu göreceğiz. Belki de böyle konfetiler falan yağacak.
Yani bu biraz yok yani bilmiyorum <laughs> büyük konuşmayayım. Biraz şeyle alakalı Kenan Bey, ben bakır iğne sorusunda tereddüt edip telefon hakkımı kullansaydım buraya gelemeyecektim yani.
Buraya gelemezdim diyorsunuz değil mi?
Demek ki ya da işte krizentemde jokerimi kullandım. Belki de iyi ki de kullandım.
Ama o yani netti. O krizantem deyip durdunuz ama bizim soru hazırlayan arkadaşlarımıza güven.
Boşa gitti.
Bu kadar yani olmaz.
Evet.
Bu herhalde yanıltıyordur diye düşünüyorum.
<laughs> Boşa gitti o joker. Olsun yine de iyi ki başardık. Yani.
Peki. Peki dedim ama şunu da sormadan edemeyeyim. Böyle gazetelerden okudum. 125 bin liradan sonra herkes size çok güveniyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani medyada bile böyle 1 milyonluk soru falan henüz daha ortada 250 bin lira bile yokken.
Evet.
Evet, öyle yazılar vardı biliyorsunuz.
Evet.
Peki çevrenizin tepkisi ne oldu bu haberlere?
Ya mutlu oldular tabii. Yani çok fazla tebrik telefonu aldım. Çok fazla insanların sevincini duydum. Ben de çok sevindim.
Evet, yakıştı yani diyorsunuz değil mi?
Yakıştı ya. Ben zaten aslında içten içe kendimden bekliyordum bunu.
Bence de yakıştı.
Çünkü hani biliyorum öyle bir şey var bende, cevher var. Ama yine de insan kendine şey yapamıyor yani, ya yoksa endişesi oluyor. Onu gördüm en azından kendimle ilgili.
Peki, değerli seyircilerimiz, bir ilk yaşanıyor şimdi. 1 milyon liralık soruyu Şeyma Özin'e soracağım. Bakalım nasıl bir soru geliyor ve geldi. Ben de merak ettim. Herodot'un yazdığı Mısır Firavun'un dilin kökeni deneyinde doğunca çobana verilerek kapatılan, o dahil kimseyle konuşturulmayan çocuğun söylediği ilk kelime nedir ya da neydi? Şahane bir soru mu?
Soruyu anlamam için önce bir <laughs> 2-3 bak.
Ben seçenekleri söyleyeyim önce, siz okumaya devam edersiniz sonra.
Evet.
Ver demiş çocuk. Çocuk anne demiş. Ekmek demiş. Ve su demiş.
Keşke böyle bir soru gelmeseydi Kenan Bey. Çünkü ben yine akıl yürüteceğim.
250 bin lirayı alır giderdim diyorsun.
Yani evet, çok güzel olurdu böyle hani hiç yorumlanamayacak tarihli bir soru olsaydı ya da işte rekor sorusu falan olsaydı hiç bulaşmaz giderdim.
Son kararınız mı?
Son kararım.